Birbirimize doyacağız yakında. Hocam ne haber? Nasılsınız? Çok akademisyen. Merhaba, ne haber? Ne haber başkanlık? Gerçekten ihtiyaç olan bir toplantıyı yaptığımız ve önemli çıktılarının olduğu noktasında. Bu çok kıymetli. Çünkü sonuçta bizim işimiz iyi yönetmek. Benim görevim partiyi iyi yönetmek. Benim görevim partiyi Türkiye'nin en iyi yönetilen partisi haline getirmek. Sizlerin görevleri belediyeleri iyi yönetmek, örgütümüzü iyi yönetmek. Sonuçta da hedefimiz Türkiye'yi yönetecek oluru kabulü seçmenlerden almak. Ee, bu konuda İzmir'de gitgide yükselen bir ivme, bir kenetlenme, bir hedef birlikteliği ortaya çıkıyor. Bu çok kıymetli çünkü İzmir'in başarısının önündeki engel maddi engeller değil, manevi engeller. Bir hedef birlikteliği olmayıp uzun süredir de iktidarda olduğumuz bir kentte güç mücadeleleri, belediye başkanlarını, ilçe başkanlarını, yöneticileri, kamu yöneticilerini karşı karşıya getirirse sonuç kötü oluyor. Bunun için de bir ortak hedef birlikteliğine, hani bizim açımızdan siyaseten çok kullanmasak da Atatürk'ün çok kullandığı ülküdaşlığa, bir ülküde kenetlenmeye ihtiyaç var. Onun için de bizim bu vakitten sonra kenetleneceğimiz yer Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmak. Bu İzmir'de inanılmaz dikkatli olacağız çünkü bütün algı, bütün her şey bir yerden yerleşecek. Yani burada AK Parti bütün gücünü İzmir'in üzerine oynuyor. Çünkü en güçlü olduğumuz yerde bizi yenmeye çalışıyorlar. Hata yapma lüksümüz yok. yüzde yirmi üç olan otuz bir Mart'taki erken seçim talebi yüzde elli altılara kadar çıktı. İşi bilenler bunun yüzde yetmiş beşin üstüne çıktığında iktidarların buna direnemeyeceğini gösteriyorlar. Biz var gücümüzle hem ekonomik şartlar buna zorlayacak hem de bizim mitinglerle, saha çalışmalarıyla, sokak çalışmalarıyla bunu sağlamamız lazım.
Biz birbirimize sahip çıktıkça biz bu yolda emin adımlarla ilerleyeceğiz. Genel Başkanımızın önderliğinde yapılacak ilk genel seçimde iktidar olacağız.
Görüşürüz. Başkanım görüşeceğiz.
Teşekkür efendim.
Eyvallah. Buyurun.
Çekiyorum efendim. Beş efendim.